Merhaba küçük arkadaşım. Diyelim ki bir gün kocaman bir çiçek bahçesine gittin. Bu bahçede kendine güzel bir çiçek seçip onunla arkadaş olmanı isteselerdi, nasıl bir çiçek seçerdin? Arkadaş seçmek de aslında böyle bir şeydir. Çiçeklerin yanına gidip onları tanımak isterdin, değil mi? Aynı şey arkadaşların için de geçerli. Haydi bakalım, iyi bir arkadaş nasıl olurmuş? Bir de çiçek bahçesi gibi düşünerek keşfedelim. Seninle uyumlu olan çiçekleri bul. Bir çiçek düşün, seninle aynı oyunlardan hoşlanıyor, seninle koşup oynuyor, hayal kuruyor. Mesela sen basketbol oynamayı seviyorsan, seninle basket oynamak isteyen bir çiçekle, yani bir arkadaşla daha güzel vakit geçirirsin. Aynı oyunları oynamak veya benzer şeyleri sevmek arkadaş olmayı kolaylaştırır. Tatlı, iyi kalpli bir çiçek seç. Bahçede bazı çiçekler çok tatlıdır. Sana güzel sözler söyler, nazik davranır. Böyle çiçekler arkadaşlarını mutlu eder, başkalarını üzmez. İyi bir arkadaş da aynı bu çiçekler gibi tatlı paylaşmayı seven ve başkalarına yardım eden biridir. Böyle arkadaşlar seni de iyi bir insan yapar. Zor zamanlarında yanında olan çiçekleri unutma. Bazen bulutlar gelir ve bahçeyi gölge yapar. O zaman yanına gelip merak etme ben yanındayım diyen bir çiçek çok iyi hissettirir, değil mi? İşte iyi bir arkadaş da böyle olur. Kendini üzgün hissettiğinde seninle konuşur, seni destekler. Böyle arkadaşlar neşelendiğinde seninle sevinir, üzüldüğünde ise yanında olur. Tatlı dille konuşan ve anlaşabilen çiçekler seç. Bazen çiçekler de anlaşmazlık yaşayabilir. Mesela sen topunla oynamak isterken o çiçek başka bir oyun oynamak istiyor olabilir. Ama tatlı dille konuşarak hadi sırayla oynayalım diyebilen çiçekler anlaşmayı bilen çiçeklerdir. İyi bir arkadaş tatlı dille konuşur ve seninle anlaşmaya çalışır. Sana saygı gösteren çiçekler seç. Her çiçeğin kendine göre bir alanı, bir rengi, bir kokusu vardır. Herkesin farklı olduğunu unutmadan sana sen de farklısın, sen de çok güzelsin diyebilen çiçekler harikadır. İyi bir arkadaş senin fikirlerine ve isteklerine saygı duyar. Senin sınırlarını korur, kötü örnek olmaz. İşte böyle. İyi bir arkadaş seçmek, bahçede güzel bir çiçek seçmek gibidir. Güzel ve güven veren çiçekler seçersen sen de mutlu ve güvenli bir şekilde büyürsün. Unutma, arkadaşlar birbirine iyi hissettirmeli ve eğlenceli zaman geçirmelidir. Senin de çiçek bahçendeki en iyi çiçekleri bulmanı dilerim.